Mossad'a Orta Doğu'da en çok operasyon yapan istihbarat teşkilatı Milli İstihbarat Teşkilatı'dır. Ya Mossad Orta Doğu'da çok güçlü de değil. Bak buradan iddia ediyorum, söylüyorum ya. Mossad'ın kendi başına planlayıp kendi başı çerçevesinde ilerlemeye çalıştığı tüm operasyonlarda MİT hemen ensesine çöktü. CIA'nin Orta Doğu'da olmadığı bir yerde Mossad'ın esamesi bile okunmaz.
Koray Hocam merhaba.
Merhabalar, nasılsınız efendim?
İyiyiz. MİT mi büyük, Mossad mı büyük hocam?
Şimdi bu soru direkt böyle sorulduğu zaman çok net bir direkt cevabı var. Tabii ki Milli İstihbarat Teşkilatı, verilere göre konuşuyorum. Milli İstihbarat Teşkilatımız Mossad'a Orta Doğu'da en çok operasyon yapan istihbarat teşkilatı. Bir kere bunun altını çizelim Sinan Bey.
Başka peki hangi operasyonları yapmış? Yani Türkiye'de yaptığı, Orta Doğu'da yaptığı biraz anlatır mısınız bize?
Evet. Mossad'ın mı?
Türkiye, Türk istihbaratının Mossad'a yaptığı operasyonlar.
Tabii Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Mossad'a karşı yaptığı ülke çapında çok çok önemli operasyonlar var. Ama bu operasyonların en önemlileri 2022 yılında başlayan bir süreçle 2022, 2023, 24 ve 25. Hatta 2025 içinde bulunduğumuz bu yılın en önemli operasyonu Ekim ayında, yani geçen ay gerçekleştirildi. Ona da birazdan daha çok detaylı konuşuruz ama şu çok net bir şekilde görülüyor ki izleyenler de bunu bilsin. Milli İstihbarat Teşkilatı, tekrar ediyorum bunu, Orta Doğu'da Mossad'a karşı operasyon düzenleyen yegane istihbarat teşkilatı. Öyle Mossad'a karşı böyle çok operasyon göremezsiniz. Bak İran'da Savama dahi, SAVAK, İran'da istihbarat teşkilatı dahi Mossad'a bu kadar bu denli operasyon yapamadı. Kendi içindeki hücreleri hala temizleyemedi. Temizleyemediği için de içeride çok büyük maalesef acziyet oluşturuldu. Bunları hep gördük. Ha bunlar bizde yok muydu? Vardı. Evet, 90'lı yıllarda maalesef üzülerek söylüyorum. 90'lı yıllarda yaşanan suikastler, Türkiye'de oluşan bazı olaylar, bunlarda sadece CIA parmağı mı vardı? Hayır. CIA ile Mossad'ı bir görün. Bakın bu çok önemli bir şey söylüyorum. CIA ile Mossad'ı bir görün. Bunların ikisi de kendi programları çerçevesinde birbiriyle çok iyi anlaşan, girift bir biçimde, yani CIA'nin buraya atanan, Orta Doğu'ya atanan direktörüyle Mossad'ın başkanı, mesela eski başkanı vardı, Eli Cohen'di yanılmıyorsam.
Evet.
Biliyorsun eski başkan. Onlar mesela CIA ile çok iyi anlaşıyordu. CIA'nin Orta Doğu masası şefi sürekli geldiği zaman görüşüyorlardı. Bunlar operasyonları birlikte yapıyorlar.
Peki hangisi üstün?
Biz çok güzel ne olarak?
Kabiliyet bakımından söylemiyorum, yönlendirme bakımından. Orta Doğu'da özellikle.
Yönlendirme, Orta Doğu'da yönlendirme bakımından şöyle bir şey vardır. İsrail'in planlamadığı, Amerika'nın onaylamadığı hiçbir proje başarıya ulaşamaz. Bak dediğim doğru anlaşılsın. Yani önce İsrail bunu planlar. Mossad bunun fizibilitesini çıkartır. İşleyiş bu şekildedir. CIA buna ancak onay verirse bu operasyon yapılır. Mesela örnek vereyim mi? Çok yakın yaşadığımız bir örnek var.
Çağrı cihazları hususu. Lübnan'da Hizbullah'a yönelik yapılan çağrı cihazlarının patlatılması operasyonunda CIA'nin rolü tartışılmaz. Ama herkes en çok neyi konuştu? Mossad'ı konuştu. Hatta bunu öyle bir PR çalışması haline getirdiler ki İsrail'deki Netanyahu hükümeti bunu böyle çok büyük başarı, kendilerinin yaptığı bir şey gibi lanse etmeye çalıştı ama bunu herkes biliyor. Bilmesi gerekenler de biliyor. Nedir? CIA'nin çok büyük lojistik desteği ve bilgi ağı vardı. CIA o çağrı cihazları planı Mossad'a ait. Ama cihazların buraya gelişi, buradaki serüveni, Hizbullah'ın yöneticilerine kadar gitmesine dahil hep CIA parmağı vardı. Yani CIA bu konuda Mossad'a bölgede alan açıyor. Ha, Türkiye'de bunu yapmaya çalıştılar mı? Evet. Bazı siyasi suikastlerle, bazı askeri suikastlerle bunu sürekli yapmaya çalışıyorlar. Ama Mossad kendi başına, bakın bunu net söyleyeceğim. Teknolojisini bir kenara bırakıyorum. Teknoloji ayrı bir şey. Teknolojiniz ne kadar güçlü olursa olsun silah kullanan daima insandır. Ama teknolojisi hariç olarak diğer gücü CIA'den çok güçlü değil. Ya Mossad Orta Doğu'da çok güçlü de değil. Bak buradan iddia ediyorum, söylüyorum ya.
Hocam siz şimdi bir efsaneyi yıkıyorsunuz. Emin misiniz?
Mossad efsane oldu değil mi? Hollywood efsanesi.
Emin misiniz? Çok güçlü değil ifadesi biraz yüksek değil mi?
Peki şöyle söyleyeyim. Yüksek. Ben size şöyle söyleyeyim. Irak'ta dahil olmak üzere Lübnan'da yapılan operasyonlarda, Suriye'de yapılan operasyonlarda hepsinde Mossad'a alan açan, Mossad'a o alanı boşaltan, Mossad'a o yolu boşaltan CIA'dir. Bakın çok net bir şey söylüyorum. Ha bak, CIA'nin engelleyemediği olaylarda ne oluyor? Alın size resmi örnek vereyim o zaman, somutlansın. Türkiye'de yapılan operasyonlar.
Hangi operasyonlar?
2022'de başlayan mesela ilk operasyondan başlayabilirim. Bak burada notlarımız da var. Özel dedektif ağı.
Türk istihbaratının Türkiye'de Mossad şubelerine yaptığı operasyon.
Mossad'a yaptığı, evet 2022 yılında Türkiye'de kullandığı Mossad'ın özel dedektifler ve işte taktik elemanlarla ilgili bizim MİT bir çalışma yapıyor. Bu çalışma neticesinde Mossad'ın çok özel bir şebeke ağı çökertiliyor. Ne zaman? Aralık 2022 yılında özel dedektif ağı dediğimiz taktik elemanlarının dahi, saha elemanlarının dahi yakalandığı çok önemli bir operasyon. CIA burada niye engelleyemedi? Mesela alan açan CIA, izleyiciler sorabilir. CIA Türkiye'deki operasyonlara karışmadı. Mossad'ın kendi başına planlayıp kendi başı çerçevesinde ilerlemeye çalıştığı tüm operasyonlarda MİT hemen ensesine çöktü. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bu anlamda imkan ve kabiliyetleri bölgedeki birçok istihbarat teşkilatından çok çok üstün. Neden? Yine aynı yere geliyorum. Teknolojinin ne kadar güçlü olursa olsun silahı kullanan daima insandır. Bizdeki insan yapısı, yani istihbaratçı dediğimiz o isimsiz fedailerin Türkiye'de ölümü göze alarak çalıştıkları için, kolay kolay devşirilemedikleri için, bakın altını çiziyorum, istisnalar kaideyi bozmaz. Devşirilemedikleri için Milli İstihbarat Teşkilatı bu anlamda Mossad'a karşı üst üste bir sürü operasyon yaptı. Bak hepsi başarılı oldu. Şimdi var Temmuz-Eylül 2023, bak çok önemli.
Başka örnekler var mı? 2022 örneği.
Filistinli aktivistleri hedef alan Yaklaşık 7 kişilik bir hücre çökertildi. Mossad'ın hücreleri de çok enteresan. Bak Mossad'ın hücreleri nasıl biliyor musun Türkiye'de? Şimdi o konuya tekrar geri geleyim ama bana hatırlat.
Çok paralı şubeler gibi görünüyor ama öyle değil mi?
Paralı şubeler gibi gözüküyor ama bakın Mossad'ın, bak CIA'nin buradaki mesela etki alanlarında hücreleri, aslında CIA'nin çok hücreye de ihtiyacı yok. Direkt şube birlikleri kuruyor. CIA'nin burada NATO'yu çok kullandığı için o yüzden diyorum bunu. CIA mesela burada İsrail kullanamıyor NATO'yu. Çok sınırlı şey olarak. Mossad kullanamıyor. İsrail devlet olarak haberleşme ağında vesaire kullanıyor ama Mossad bu anlamda yetersiz kalıyor. CIA'den farklı olarak ve diğer istihbarat teşkilatlarına, yani buradaki bir İran istihbaratının bir hücresine operasyon yapılacaksa içeriden çıkanların emin olun %70'i Fars'tır. İranlıdır yani. Mossad'ın hücresi böyle değil. Mossad'ın hücresi Lübnanlı, açık konuşuyorum, Filistinli, Ürdün, Suriye, buralı Irak, Suudi Arabistan, bu. Yani bu Mossad'ın hücresi bu. Sen bir tane Yahudi göremezsin orada. Yakalananların içinde bir tane Yahudi var mıydı? Beraber baktık bütün şeylere geçmiş dönemde, o haber kaynakları vesaire. Bir tane Yahudi yok. Ne bir Cohen görebilirsiniz, örnek veriyorum onlarda. Ne de ne bileyim diğer bir isimle ilgili bir şey görebilirsiniz, göremezsiniz. Mossad'ın kullandığı hücre yapılanmaları genellikle Türkiye'de de hep böyle dikkat çekmeyecek Arap asıllı insanlardan çıkıyor. İkinci sırada da maalesef üzülerek söylüyorum, Mossad'ın en çok kullandığı Türkler. Biz Türkler maalesef. Bak üzülerek söylüyorum tabii.
Türkiye'de mi?
İkinci sırada. İlk sırada Araplar, Arap asıllılar, saydığım ülkedeki kişiler, vatandaşlar. Diğer tarafta da maalesef Türkler. Üçüncü kısımda da Mossad, bak bu çok enteresan bir şey. Üçüncü kısımda da Mossad yabancı bazı Türkiye'de yerleşik olan işte Avrupa asıllı kişileri kullanıyor. İşte İngiliz, Alman, bunları da kullanabiliyor. Mossad'ın böyle üç kademeli kullandığı şeyler var. Yani birincisinde Orta Doğulu genelde seçiliyor. Araplardan seçiliyor. Daha çabuk kullanıyor, daha çok kullanıyor onları. İkinci sefer Türklerden seçiliyor ki özel dedektiflik ağı mesela dedim ya az önce Aralık 2022'deki çökertilen hücre ve Ekim 2025'te Metron operasyonu. Ona da birazdan gelirim. Orada da özel bir dedektiflik ağı çökertiliyor. İsim de vereceğim birazdan. Şimdi Ocak 2023, yok pardon Temmuz Eylül 2023 oradan devam edeyim. Filistin aktivistlere yönelik saldırı planlı hazırlığında olan 7 kişilik bir hücre Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yoğun çabalarıyla deşifre ediliyor, ele geçiriliyor. Bak 57 kişilik bir deşifre şebekesi, 57 kişilik şebeke deşifre ediliyor. 7 kişilik hücre düşürüyor. Hücre yapılanması biraz farklıdır Sinan Bey. Yani diğer bir hücre diğer bir hücreyi tanımaz. Yani çoğu zaten öyledir ama Mossad'daki biraz daha farklı.
Evet.
Mossad'da mutlaka ve mutlaka tepede bir tane, bak en tepedeki Bütün hücreleri, bölge hücrelerini kontrol eden en tepede mutlaka Yahudi var. Yani orada devşirme kullanmaz. CIA falan bazen kullanıyor ama kesinlikle Mossad kullanmaz. En tepedeki adam daima Yahudidir. En tepenin altını kullanan yavaş yavaş devşirmeler başlıyor. Hücreler de zaten birbirini tanımıyor. Hücre yapılanmaları çerçevesinde istihbarat toplama, karşılıklı espiyonaj faaliyetler, çift taraflı ajan hususu ki onunla ilgili de bir operasyon var. Birazdan geleceğim. Efsane bir operasyondur. Haber alma, taktik, saha elemanları vesaire bunların hepsini kullanır. Ama daha çok Mossad'ın haber alma konusunda kullandığı önemli isimler de var. Şimdi burada Türkler devreye giriyor.
Evet.
Türklerden kullandığı çok çok önemli isimler de var. Bunlar bazıları deşifre edildi. Şimdi Ocak 2023 bakıyoruz. Çift taraflı ajan operasyonu. Bak bu çok enteresan bir operasyondur.
Bu nasıl oluyor? Ben oldum olası şaşırırım buna. Çift taraflı ajan.
Mossad'ın ajan şebekesini Türkiye çökertiyor. Bu ajan şebekesindeki bazı isimlerle alakalı Mossad'a karşı yanlış ve yanıltıcı bilgiler verdirerek çift taraflı ajan olarak İsrail istihbaratını bir yıldan fazla bir süre oyalamıştır. Bak çok çok önemli. Bir yıldan fazla bir süre İsrail, evet bunu Türk istihbaratı yapıyor.
Bunu Türk istihbaratı yapıyor.
Bu müthiş bir şeydir. Bak bunun mesela bu çift taraflı ajan operasyonu Ocak 2023'te harika bir operasyondur.
Kendi silahıyla vuruyor Mossad'ı yani.
Kendi silahıyla. Bak önce tespit ediyor. Tespit ettikten sonra belli kişileri devşiriyor. Devşirdiği kişilerle beraber çift taraflı ajan olarak yanıltıcı bilgiler vererek karşı taraftaki İsrail istihbaratını manipüle ediyor bir sene boyunca. Bu müthiş bir şeydir. Bunu Milli İstihbarat Teşkilatı dedim ya, bizim insan sıkıntımız yok. Evet teknolojide bazı sıkıntılarımız var. Yalan değil, var. Biliyoruz, görüyoruz ama insan sıkıntımız yok. Onların insan sıkıntısı var. O yüzden bu kadar çok devşirme kullanıyorlar. Bak bizim mesela Türk Devleti'nin bu anlamda Milli İstihbarat Teşkilatı'na bağlı Orta Doğu, Balkanlar, Türkistan coğrafyası, hani bizim etki alanlar ya, eski etki alanlar, İmparatorluk Bakiyesi dediğimiz yerlerde bizim de çok önemli hücrelerimiz var. Milli İstihbarat Teşkilatı'na bağlı. Ama hepsi Türk. Ya Boşnak, örnek veriyorum Balkanlardan, ya Makedon, ya orada Kazak, ya Kırgız, ya aşağıda işte Türkmen, tamam mı? Türkmen nüfusları da var ya, dediğim doğru anlaşılsın diye bunu söylüyorum. Biz bu şekilde kullanıyoruz. Bak sen Türk istihbaratının çok nadirdir. Efendim bir İranlıyı alayım şey yapayım, istihbaratta kullanayım yapmaz. Çok nadir. Ha ne olur? Muhbir olarak kullanır. O ayrı. Muhbir 3.
Bu da Türk istihbaratının Mossad'a karşı bir farklı bir üstünlüğü.
seviye, 4. seviye. İnsan tabii. İnsan konusundaki üstünlüğü.
Peki bizim buyurun anlatın hocam.
Bu operasyonlar devam ediyor. Kısaca bitireyim mi? 2023'te çift taraflı ajan operasyonu dedik. Bak 2022'den başladık. 2024'e gideyim. 2024 Ocak Mart 2024'te Geniş çaplı casusluk ağı yapıldı. Geçen sene geniş çaplı casusluk ağı MİT ve Emniyet'in ortaklaşa yaptığı çok çok önemli bir operasyondur. Bu operasyonda çok sayıda isim gözaltına alındı. Bu gözaltına alınanlar hatırlar arkadaşlar geçen seneden o söylediğim Arap asıllı kişilerdi. İşte Ürdünlü vardı, Lübnanlı vardı, Filistinli vardı ya, Filistinli. Mısır vardı, Irak vardı. Yani genelde buradan devşirdiği, Türkiye'de yerleşik düzene soktuğu ve hücre yapılanması şeklinde teşkilatlandırdığı önemli bir ağı, Mossad ağını MİT çökertti. Geniş çaplı casusluk ağı bu operasyonda. Bu da çok önemli operasyon. Şimdi gelelim geçen aya. Ekim ayında, geçen ay, yani geçen ay 2025'te Ekim ayında Metron operasyonu oldu. Bak çok önemli. Yine Milli İstihbarat Teşkilatı ve İstanbul Emniyeti'nin yine ortaklaşa yaptığı, ortak operasyon olarak Mossad adına casusluk yaptığı bir kişi belirlendi. Bu kişinin irtibatta olduğu Faysal Raşit kod adlı birinden destek aldığı, yönlendirildiği ortaya çıktı. Ha bu kişi de kim? İsmi geçen, casusluk yaptığı iddia edilen kişi Serkan Çiçek isimli özel bir dedektif. Yine bir dedektiflik ağı. Bu operasyonda Filistinli bir aktivistin gözlemlenmesi, yanılmıyorsam Başakşehir'deydi. Başakşehir'de Filistinli bir aktivistin gözlemleme açısından kullanıldığı, bu özel dedektifin Mossad tarafından tutulduğu söyleniyordu. Ama bak diyorum ya, bu tam bir hücre değil. Metron operasyonu biraz daha muhbirlere yönelik. Yani biz hep böyle hücrelerinden bahsettik ama muhbirlerin de içinde olduğu çok çok önemli bir ağ var. Mossad ağı var. Bu ağ da yavaş yavaş çökertiliyor. Yani bu ve bunun gibi operasyonlarda bir kez daha görüyoruz ki Orta Doğu'da çok net bir şekilde Milli İstihbarat Teşkilatı Mossad'a çok büyük operasyonlar yapıyor. Mossad'a Orta Doğu'da en çok operasyon yapan istihbarat teşkilatı Milli İstihbarat Teşkilatı'dır. Bununla da gurur duyuyorum. Ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın gelişen yeni dünya düzeninde ve efendim işte dünyanın gelişiminde Milli İstihbarat Teşkilatı'nın da insan gücü giderek artıyor. Bugün Milli İstihbarat Teşkilatı biliyorsun, Milli İstihbarat Akademisi mesela kuruldu. Bu çok önemli. Milli İstihbarat Akademisi'nde bazen raporlar yayınlanıyor. Bunlar basına da veriliyor. Önemli raporlar Kıbrıs'la alakalı, Doğu Akdeniz, bizim interlandımızda olan sıkıntılı dediğimiz bölgelerde aslında Milli İstihbarat Teşkilatı'nın çok önemli raporlama yaptığı görülüyor. Ama burada raportörlerde bazılarda sıkıntı da var gibi, şey anlamında söylüyorum bunu. Daha hani detay demeyeyim de bizim kamuoyundan gördüğümüzün daha farklı kesimini de görmek istiyoruz. Bak orada çok değerli hocalarımız var. Ben bir iki tanesini tanıyorum. Bizim de hocalığımızı yapmıştı üniversitede. Milli İstihbarat Teşkilatı Akademisi'nde çok başarılı hocalar var. İyi seçimler, müthiş ama dediğim gibi raportörlük bağlamında biraz daha bizim bölge anlamında daha fazla eğilmemiz gereken yerler var.
Daha fazla bilgiler çıkabilir. Yani mesela Vatikan masası daha etkin olabilir. Yunanistan masası biraz daha derine inebilir diye düşünüyorum. Ben böyle düşünüyorum.
Şimdi Suriye olayı var. Suriye'de de MİT ve Mossad'ın bir bilek güreşi olduğu anlatılıyor, söyleniyor.
Evet.
Suriye'deki bu bilek güreşi ki yıllardır, yani Esad döneminde bile Mossad'ın çok etkin olduğu bir saha. Başkent Şam'a belli oranda etki de edebilmiş, çok yönetimini etki edemese de. Türk istihbaratı bir anda sanki sıfırdan ortaya çıkmış gibi orada çok süreci dizayn eden bir şey yaptı.
Evet.
Türk istihbaratı yeni dönemde biraz daha Mossad'ın alanını da daraltıyor galiba. Bu sadece Türkiye operasyonu olarak görmemek lazım.
Yani bununla ilgili size çok net bir örnek vereyim. Somut bir örnek. Ahmet El Şara'ya 3 defa suikast düzenlenmeye çalışılıyor. Bunların 2 tanesi Mossad bağlantılı, çok net. Bunları önleyen Milli İstihbarat Teşkilatı'dır. Ahmet El Şara'yı şu an Suriye İstihbaratı hak getire El Muhaberat mı koruyor sanıyorsunuz? El Muhaberat'ın belli bir kısmı var. Evet, değişen El Muhaberat. Esad dönemindeki değil ama. Çok revize edildi. Biliyorsun Esad dönemindeki El Muhaberat çok farklıydı. Milli İstihbarat Teşkilatı bu boşluğun giderilmesine yönelik olarak belli bir zaman Ahmet El Şara'nın korumalığını yapıyor. Bak bu çok net, bunu söyleyeyim. Ve bu Ahmet El Şara'nın uğramaya, hani ona yönelik yapılan Mossad tarafından 3 tane suikast, 2 tanesi Mossad. Bir tanesi değil, bir tanesi biraz daha farklı. Kendi içindeki bir suikast, kendi içinde yapılanma, şimdi orada da var ya biliyorsun Ahmet El Şara'nın geldiği yer biraz farklı olduğu için onların içinde de radikal anlamda unsurlarda rakiplerinin yapmaya çalıştığı bir suikastı, onu da engelledi ama 2 tane Mossad suikastini çok net bir şekilde Milli İstihbarat Teşkilatı büyük bir başarıyla engelledi.
Evet. Rakiplerinin.
Ahmet El Şara bunun farkında, yakınları zaten biliyor, İsrail de bunun farkında. İşte tam bu noktada bölgede yavaş yavaş Mossad'ın etki alanı da daraltılıyor. Söylediğiniz çok doğru. Yani sadece bu süreç Suriye'de değil, Irak'ta da mesela. Irak'ta öncesinde Mossad'ın inanılmaz bir ağı vardı. Özellikle Barzani içinde. Barzani ailesinin zaten böyle çok büyük bir İsrail aşkı var maalesef. Bunların içindeki Mossad hücreleri de Türk istihbaratı orada güçlendikçe bizim Türkmenler vasıtasıyla ne derler, elendi, elimine edildi. Bak bu çok önemli. Mesela Barzani'nin sonra bizimle yakın ilişkiler kurması vesaire, o dönemde biz Barzani'nin en yakınındakilerin dahi, Mossad hücrelerinin dahi Barzani'yi kurtarma adına, bak Barzani'yi de götüreceklerdi. Referandum olacaktı 2021'de, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Kuzey Irak referandumu sonra ne oldu? Ertelendi vesaire.
Türkiye'nin baskısıyla Irak, İran.
Türkiye'nin Irak'la beraber ortak tatbikat yaptı. İran da buna dahil. Ama ne oldu? Geri adım atıldı. O geri adım atılmasından sonra bunu en çok kim istiyordu? Bak Amerika beklet diyordu. İngiltere o dönemde hatırlayın. Şu an değil, beklet diyordu. Sadece İsrail ısrarlı diyordu. Hatta sözde Kürdistan bayraklarıyla İsrail bayrakları beraber miting yapılıyordu. O dönemde Barzani geri adım atınca, Neçirvan Barzani, Pardon, Mesut Barzani geri adım atınca Mossad Barzani'yi öldürme tehdidinde dahi bulunuyor. Bak bunlar çok az kişi tarafından bilinir. Bizim bilgi kaynaklarımızdan duyduğumuz. Mossad Barzani'ye suikast yapacak. Bunu kim engelliyor? Yine Türk istihbaratı. Yani Irak'ta da yine aynı şekilde Mossad'ın bu anlamda daraltılmasına bir şekilde Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yaptığı operasyonlar sebep oluyor. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın belli yerlerde etkinliği çerçevesinde Balkanlarda da mesela Mossad'ın Balkanlarda en büyük ağı nerededir biliyor musunuz? Mossad'ın. Biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim.
Bak Sırbistan.
Sırbistan. İnanılmaz bir Sırbistan'da Mossad ağı var ya. Ya inanılmaz, öyle böyle değil yani. Bak Mossad'ın Araplar içinden yetiştirdiği, Filistin içinden yetiştirdiği çok önemli bir isim var. Muhammed Dahlan. Bugün Orta Doğu'nun baranı deniyor Abu Dhabi'de. Biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Muhammed Dahlan'ın en yakın korumaları Mossad ajanıdır. Hatta iki önceki dönem Mossad Başkanı Cohen Birleşik Arap Emirlikleri'ne resmi ziyarette bulunmuştu. Bu ziyarette Dahlan'la da görüşmüştü. Dahlan benim eskiden özel alanımdı. Yani çok inceliyordum, bildiğim için söylüyorum. Dahlan'la görüşme yapmıştı. Mesela bak orada çok önemli bir şey var. Dahlan'la yapılan görüşme neticesinde Muhammed Dahlan'ın yeni yönetim çerçevesinde Gazze'deki bu planları o zaman konuşuluyordu. Bittikten sonra Batı Şeria'da kurulması planlanan, bak altını çiziyorum planı. Batı Şeria'da kurulması planlanan Filistin devletinin başına geçirmek istiyorlar. Mossad'ın en büyük yetiştirdiği. Dahlan'ın nerede vatandaşlığı var biliyor musun Balkanlarda? Sırbistan'da. Aleksandar Vučić gençlik fotoğrafları vardır. Aleksandar Vučić'le veya şeyde verebilirsiniz, montajda verebilirsiniz. Aleksandar Vučić'le Dahlan'ın inanılmaz bir yakınlığı var. Müthiş bir ağı var. Oradan vatandaşlık verildi. Yani Mossad'ın Balkanlardaki ağını da Kosova üzerinden Türk istihbaratı biraz daralttı. Yani dediğiniz çok doğru. Bak daraltmaları daha sayabilirim. Birçok yerde var.
Daraltmaya bir örnek daha vereyim.
Evet.
Şam'da askeri istihbarat alanında da çok ciddi bir üstünlüğümüz var. Dinleme üslerinin neredeyse yarısını Türk istihbaratı ve Suriye ordusu ortak bir şekilde yok ettiler. Ki Şam'ın 20 kilometre kadar içine kadar gelmiş durumdayken.
Evet.
Kıbrıs. Kıbrıs'ta çok yoğun bir Mossad faaliyeti olduğuna dair biz bilgiler alıyoruz.
Kuzey Kıbrıs'tan bahsediyorsunuz değil mi?
Kıbrıs'ın bütününde ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de sirayet eden.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde inanılmaz derecede bir Yahudi yerleşimi var. Size ben bunu hatırlarsanız Kıbrıs videosunda çok detaylı anlatmıştım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde inanılmaz. Bak orada sinagog kurdular. İlk kurulan sinagogun hahamını söyledim burada ya. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ilk kurulan ev sinagogunun hahamı Hayim Azimov. Baksınlar bakalım bu adamın bağlantılarına.
Peki bir yerde sinagog varsa, bir yerde sinagog varsa Mossad var mıdır?
%100.
Tamam.
Bak şöyle bir onların bir felsefesi var. Potansiyel her koyu Siyonist anlamdaki Yahudilerin hepsi hemen hemen Mossad ajanıdır. Bir Yahudi potansiyel bir Mossad ajanıdır.
O zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de yakın zamanda Türk istihbaratı Mossad'ı enseleyecek bir hamle yapar mı?
Var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yeni bir operasyon düzenlenmeye çalışılıyor. Şimdi bunu buradan çok detayına girmeyeyim, olmaz. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de yakında büyük operasyonlar duyabiliriz. Birileri üzerinden. Yani bunu nasıl diyeyim sana? Bir bakarsın Kıbrıs'ın politikacılarından olur, iş adamlarından olur vesaire. Veya derin ilişkiler, gayri resmi ilişkilerinde, avukat.
Avukat olabilir, para baronu olabilir.
Bunlara yönelik Mossad'la bağlantılı bazı hücreler tespit edildiği söyleniyor.
Çıkabilir. Din adamı görünümlü olabilir.
Bunlarla alakalı mutlaka Milli İstihbarat Teşkilatı zaten takip ediyor. Tasarruf sahibi. Yakında da büyük bir operasyon olabilir. Bak bunu iyi hatırlattınız. Ben söylemeyecektim ama konuyu açtınız madem girelim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de böyle bir olay olabilir. Daha da ilgincini söyleyeyim mi size?
Buyurun.
Madem açtınız. Şu anda Mossad yapılanması kapsamında belki 2 haftaya, belki bir aya ama bir ay sonra, yani Aralık dahil olmak üzere yılbaşına doğru Mossad'la ilgili yeni bir operasyon duyacağız Türkiye'de. Mossad'a yönelik, öyle diyeyim, yeni bir operasyon duyacağız. Çünkü benim kulağıma gelen çok kısa bilgiyi aktaracağım, tamam mı? Çok detaya girmeyeceğim. Mossad hücreleri şu anda Türkiye'de bazı krizler üzerinden bir iç ayaklanma provası çerçevesinde hücre yapılanmalarının aktive edilmesiyle alakalı bir plan içinde olduğu söyleniyor. Yani hücre evleri aktive edilecek, sokaklarda karışıklık kapsamında bazı, işte bunlar dernek vakıflarla da maalesef ilişkili. Ama o dernek vakıfları Mossad'a çalıştığını biliyor mu sorsan soru işareti, bilemem. Çoğu da bilmiyordur, emin ol, bilmeden çalışıyordur. Çünkü fonlanma mevzusu var ya, bakmıyor adam. Ya kadın dernekleri var, bak üzülerek söylüyorum.
Yani Batı fonlarının içine mi gizleniyordur?
Kadın dernekleri var, hiç alakasız kadın dernekleri var. İnanılmaz derecede Mossad'dan fonlanıyor. Farkında değiller. Bakmıyor ki onlara getiren Ahmet Mehmet. Mossad'ın burada yazmıyor Ahmet Mehmet'in üstünde. Mossad'ın buradaki taşeronları, tamam mı? Net bir şekilde eğer bir olay olacaksa herhalde 7 kişilik 10 kişilik hücreyle sokak olayı olmaz. Ne yapacak? Kitleleri manipüle ederek dökmesi lazım. Kitleleri de iki şekilde manipüle edersin. Bir, basın yayın yoluyla; iki, dernek, vakıf, sivil toplum kuruluşları yönüyle. İşte bu iki yönde de, bu iki yöne yönelik yakında Türk istihbaratı balyoz operasyonu, yani tepelerine balyoz gibi çökecek olan çok çok önemli bir operasyon yapacak. Bunu da buradan söyleyeyim. Madem açtınız görürsünüz.
Mossad Türkiye'de iç karışıklık planı yapıyordu.
Evet.
Türkiye bunu tespit etti ve yakın zamanda da bunun karşı operasyonu yapılacak. Şu an bu tespiti biz konuşabildiğimize göre muhtemelen durdurulmuş bir faaliyet operasyonu gelecek.
Kesinlikle. Biliniyor, biliniyor. Evet, biliniyor.
Koray Hocam.
Zaten fazla detay veremiyorum yani. Bu kadar.
Evet. Koray Hocam, sorulmayan bir şeyi sorduk. Tabu yıktınız. Var mı başka notunuz?
Başka notum şu. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın, ben bazen görüyorum böyle, Mossad'ı çok böyle gözünde büyütenler var ya, o çağrı cihazlarında da bunu gördük maalesef. Kimse CIA'den bahsetmedi. Çağrı cihazlarının Lübnan'daki operasyonun gerçek planlayıcısı değil, gerçek eyleme dökücüsü CIA'dir. Her ne kadar Mossad planlasa da bu işi eyleme döken lojistik desteğinden diğer tüm desteklere hep CIA vardı. Yani başrolde CIA vardı. CIA'nin Orta Doğu'da olmadığı bir yerde Mossad'ın esamesi bile okunmaz. Mossad'daki hücrede çok büyük açıklar da oluyor. Çünkü Mossad kendi elemanlarını kullanmıyor.
Devşirilmiş elemanlar kullanıyor. O yüzden de çok büyük sıkıntılar da görüyoruz işte. Yapıyor, yapamıyor yani. O kendi elemanlarının insan sıkıntısı var orada. Onlar tepedekileri daha çok Mossad bir şekilde, dedim ya en tepedeki adam Yahudi. Ama diğer taraflarda Arap, Türk, efendim diğer Avrupa'yı ırklardan, buralardan var. Bunlar başarılı olamıyor o yüzden. Mossad gözümüzde büyütmeyelim. Milli İstihbarat Teşkilatı hem insan yönünden hem diğer yönlerden hem de eyleme yönelik aktiflik yönünden müthiş derecede imkan ve kabiliyetler bakımından çok üstün. Yani Milli İstihbarat Teşkilatımızın gücünü iyice görelim. Bu iş film değil, öyle Hollywood filmlerinde yazıldığı gibi değil. Gerçekten o Hollywood filmlerinin kahramanları diyorlar. Mesela o kahramanlar Milli İstihbarat Teşkilatı. Öyle operasyonlar var ki öyle öyle hem de Orta Doğu'da. Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Ahmet El Şara'ya yapılacak olan muhtemel hani engellenen operasyonlar, suikast operasyonlarının nasıl engellendiği ileride kamuoyuna net bir şekilde açıklanırsa alın size oradan filmler çıkar. Öyle bir cansiperhane bir şekilde müthiş bir bilgi ağıyla Milli İstihbarat Teşkilatı Ahmet El Şara'ya yapılan o iki suikastı de, üç suikast, biri ayrı kendi içlerinde, diğeri Mossad, ikisi. O iki operasyonu öyle bir şekilde engelledi ki emin olun onun o şekilde engellemesi hem İsrail'de infial oluşturdu hem de diğer bölgedeki istihbarat teşkilatlarında infial oluşturdu. Yani bunu da bir şekilde söyleyelim, yani hakkını yemeyelim.
Koray Hocam teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bu arada çok kısa bir not. Bazen hep sorarlar. Türkiye'de en çok hangi istihbarat teşkilatı var? Türkiye'de en çok Alman istihbaratının elemanı var. Onu da söyleyeyim. Alman istihbaratı BND, Türkiye'de çok etkin. Alman istihbaratının da kullandığı bir takım metotlar var. İsterseniz başka bir videoda Türkiye'deki istihbarat teşkilatlarının şemalarını, yöntemlerini, analizlerini yapalım.
Onu da başka bir video yapalım. Analizlerini yapalım. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.